Tema değerlendirme çalışmaları. İyi vatandaş. İyi vatandaş demek, iyi insan olmak demektir. İyi insan ise önce ailesini, sonra çevresini ve ülkesini seven insandır. Sorumluluklarını bilen, kurallara uyan, aksaklıkları düzelten ve diğer insanlara örnek olan insanlara her toplumun ihtiyacı vardır. Bir toplumun ilerlemesi iyi vatandaşların sayısının artmasına bağlıdır. İyi vatandaş olmak için çok çalışmalıyız. Kurallara ve yasalara uymalıyız. Milli ve kültürel değerlerimize sahip çıkmalıyız. Büyüklerimize ve insan haklarına saygılı olmalıyız. Doğaya sahip çıkmalı, hayvanları sevmeliyiz. En önemlisi de ülkemizin kalkınması için hep birlikte çalışmalıyız. Kitap yazarı. 1. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Metnin konusu nedir? Metnin konusu nasıl iyi bir vatandaş olacağımızdır. Nasıl iyi vatandaş olunur? İyi bir insan olmalıyız. Sorumlulukları bilen, kurallara ve yasalara uyan, milli ve kültürel değerlerimize sahip çıkan, büyüklerimize ve insan haklarına saygılı olan, doğaya sahip çıkan, hayvanları seven ve en önemlisi de ülkemizin kalkınması için hep birlikte çalışan insandır. 2. Aşağıdaki cümleleri tamamlayınız. Dostlarımızı sevmeliyiz. Çünkü hem iyi hem kötü zamanımızda yanımızdadırlar. İnsanları sevmeliyiz. Çünkü sevgi ve saygı insan olmanın temel kuralıdır. 3. Aşağıdakilerden hangisi iyi insan olmanın özelliklerindendir? İşaretleyiniz. Uyumlu, çalışkan, saygılı, temiz, hoşgörülü. 4. Aşağıdaki ifadelerde parantez içine uygun noktalama işaretlerini koyunuz. Ödevlerimi az önce bitirdim. Sokak hayvanlarına yiyecek verdiniz mi? Yaşasın, Fatma Nine evinde artık yalnız kalmayacak. Ahmet, Zeliha, Azra, Haydar ve Mustafa benim dostumdur. 5. Aşağıdaki paragraftan kelimeler seçiniz. Bunların zıt ya da eş anlamlılarını yazınız. Furkan tanıdığım en iyi insanlardandır. Boş zamanlarında zor durumdaki insanlara yardım etmek için çok büyük gayret gösterir. Yaşlı, genç, fakir, zengin demeden kimin ihtiyacı varsa ona elinden gelen yardımı yapar.
Zıt anlamlılar, iyi, kötü. Boş, dolu. Zor, kolay. Büyük, küçük. Yaşlı, genç. Eş anlamlılar, büyük, iri. Gayret, çaba. Yaşlı, ihtiyar. 6. Bir arkadaşınızın bayramını kutlayınız. Bunun için aşağıdaki kartpostalı kullanınız. Merhaba sevgili arkadaşım. Dostluğu, sevgiyi, geleceği, hüznümüzü, acımızı, yalnızlığımızı paylaştığımız, birlik ve beraberliğimizi, kardeşlik ve dostluğumuzu en sıcak şekilde hissedeceğimiz bayramınızı tebrik ederim. 7. Aşağıdaki ölçütleri okuyunuz. Sıra arkadaşınızın sesli okuma yaparken uyduğu kurallarla ilgili cümlelerin yanındaki yıldızı boyayınız. Boyadığınız yıldız sayısı fazlaysa gülen yüzü, azsa üzgün yüzü boyayınız. Kelimeleri doğru telaffuz eder. Yazım kurallarına ve noktalama işaretlerine dikkat ederek okur. İşitilebilir bir ses tonuyla okur. Vurgu ve tonlamalara dikkat eder. Parmakla takip etmeden okur. Sınıf düzeyine uygun bir hızda okur. Türün özelliklerine uygun hızda okur. Bir diyaloğu kahramanları canlandırarak okur. Şiiri düz yazıdan ayırt ederek okur. Üzgün yüzü işaretlediğiniz ölçütler hakkında arkadaşınıza önerilerde bulunuz.